Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bu videomuzda iki, iki duba arası paralel park nasıl yapılır onu farklı tekniklerle göstereceğiz. Şimdi ilk başta dubaya nasıl yaklaşıyorum? İlerideki kırmızı dubaya, beyaz başlıklı dubaya yaklaşacağım şimdi. Dubayla aramda işte bir elli santim, otuz santim o civarlarda bir fark oluyor. Şimdi ilerleyeyim ben dubaya doğru. Şimdi arkadaşlar ilk başta dubaya yaklaştığımda bu mesafede arka kelebek camında ya da arka kapının tam o bitim hizasında dubayı görecek şekilde aracımı hizalıyorum. Daha sonra yapacağım hareket şu olacak. Aynamı ayarlayacağım. Aynamı biraz aşağıya, biraz içe çeviriyorum. Aynamdan çamurluğumun iç kısmı gözüküyor arkadaşlar. O gördüğünüz ince siyahlığın en üst noktasını takip edeceğim artık. Şimdi direksiyonumu tam sağa yapıyorum. Ve yavaş yavaş geriye gelmeye devam ediyorum. Dörtlülerim yanıyor. O siyahlığın en üst noktası görüntüde kaldırımın en üst noktasıyla aynı hizaya gelecek. Şu anda kaldırımın biraz ince olduğu için az bir şey geçeceğim ben orayı. Kaldırım ama yüksekse aynı hizada olacak. Evet arkadaşlar, tam olarak böyle. Eğer kaldırım yüksek olsaydı aynı hizada olurdu. Şu anda biraz ince olduğu için birazcık geçtim. Ve direksiyonumu durup tam sol yaptım. Ve geri geri gelmeye devam ediyorum. Aracım beyaz çizgiye tekerlerim basacak ve kaldırımla arası paralel olacak. Şimdi gelirken yavaş yavaş gelin. Olur da hani ayarlayamazsanız kaldırıma fazla yaklaşırsınız. Kaldırıma fazla yaklaşırsak da o zaman ikinci hamle hakkımızı kullanabiliriz. Şu anda aracım tam paralel oldu. Bakın aracın aracım şu anda şeritte düz bir şekilde duruyor. Parkım bitti. Direksiyonumu düzlüyorum. Parkımı bitiriyorum.
Şimdi bu parktan çıkış yaparken tek hamlede girdim. Tek hamlede çıkarım. Çıkarken de yine direksiyonumu tam sol yapıyorum. Dörtlülerimi kapatıyorum. Sol sinyalimi veriyorum. İlk başta kendim hizaladığım duba. Bakın hareketler simetrik. Önce tam sağımızda kalacak ve duracağım. Daha sonra direksiyonumu tam sağ yapacağım. Şimdi parkı yaparken arkadaşlar e, kesinlikle hani gaz kullanmıyoruz. Debriyajı ve freni kullanarak hareket ettiriyoruz. Şimdi çıkışta ben size onu da göstereyim. Yine yarım debriyaj yapıyorum ayağımı. Motorun titrediğini hissediyorum. Frenimi bırakacağım ve ilerleyeceğim. Ayağım yarım debriyajda şu anda. Bıraktım arkadaşlar freni. Aracım yavaş yavaş ilerliyor. Bakın gaz vermiyorum. Yavaş yavaş çıkıyorum. Dubayı takip ediyorum. Çıkarken sınırsız hamle hakkım var. Olur da çarpacak olursam istediğim kadar hamle yapabilirim. Duba tam sağımıza gelecek. Ve çıkarken sol tarafımı kontrol ediyorum. Duba tam sağıma geldi, durdum. Bakın çıkarken aynanızdan yolu kontrol edin. Ama hani aynadan göremediğiniz noktada başınızı çevirin. Şöyle bir omuz üstü bakış yapın. Yolu kontrol edin. Bu noktadan sonra da direksiyonumu tam sağ yapıyorum. Yine yarım debriyajla yavaş yavaş çıktım. Parktan da bu şekilde çıkıyorum. Şimdi bir diğer park e, şeklini gösterelim araç içinden size. Şimdi yine aynı şekilde kelebek camını da ayarlayacağım dubayı. Aracın kelebek camı yoksa da arka kapının tam o bitimiyle aynı hizadan dubayı göreceğiniz şekilde. Şöyle isterseniz size dubayı bir göstereyim. Bakın görüntü olarak tam ben şu an oturduğum yerden bu şekilde görüyorum. Arka o üçgenin yerinde kelebek camı da olabilir. O üçgen siyahlığın yerinde. Ya da işte arka kapının tam bitimi. Dubayı tam bu şekilde görüyorum. Evet.
Şimdi bu park şeklinde de arkadaşlar sol aynamı kontrol edeceğim artık. Yine sağ aynamı aşağıya doğru ayarlıyorum. Bu sefer tekerimi de takip edeyim diye ayarlıyorum. Çamurlukla bir işim yok. Sol aynamdan arkadaşlar arkamda kalan içteki dubayı takip edeceğim. Şimdi şu önümdeki iki tane duba var ya, bir ön tarafa çevirelim kamerayı bakın. Bakın arkadaşlar şurada önde iki tane duba var. Yaklaştırdık. Bu sağdaki beyaz çizgili dubayı aynamdan ben takip edeceğim. Arkamda kalan dubalarda. O dubayı ben aracımın sol aynasının ortasında gördüğümde duracağım. Şimdi yine aynı şekilde ayarladım. Direksiyonumu tam sağ yaptım ve sol aynamı takip ederek geliyorum. Bakın sol aynamdan takip ediyorum. Biraz da yaklaştırayım sizin için. Direksiyonum tam sağda. Bakın bu duba değil. Şimdi bakın aracın arkasından çıkıyor. Bu duba aynamın ortasında bir yerde kalıyor arkadaşlar. Bakın görüntü tam olarak bu şekilde oluyor. Dubayı bu şekilde görünce arkadaşlar direksiyonumu tam sol yapıyorum. Artık sağ aynamdan tekerimi takip edeceğim. Eğer ki yavaş yavaş geliyorum. Kaldırıma fazla yaklaşırsam ikinci hamle hakkım vardı. Aracım yine tam paralel olunca duracağım. Ama arkadaki dubayı da takip edin. Fazla yaklaştım. Şu anda paralel olmadı. İkinci hamlemi yapıyorum. Direksiyonumu biraz sağ yaptım. Ve aracımı ileriye doğru alıyorum. Şu anda bakın aynadan gösterelim. Aracımın arası paralel. İki hamlede arkadaşlar yaptım parkımı. Aracım şu anda gayet güzel bir şekilde park yerinde duruyor.
Şimdi çıkış yaparken iki hamle yaptığım için iki hamlede çıkarım. Girerken iki hamlede girdim, iki hamlede çıkarım. Her şey simetrik. Önce şimdi ileriye gitmiştim. Biraz geri gelmem lazım. Geri vitesi aldım. Aynamdan dubayı takip ediyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Bakın dubaya yaklaştım. Sensör de artık uyarı veriyor. Artık arkadaşlar öndeki dubayı kurtaracağımı düşünüyorum. Kurtaramazsam çıkarken de zaten sınırsız hamle var. Tekrar durup bir hamle daha yapabilirim. Dörtlümü kapattım. Sol sinyalimi verdim. Direksiyonum tam sol. Yine aynı. Dubayı sağımla görene kadar çıkacağım. Aynamı kontrol ediyorum. Aynamda yolu görmüyorum. Şu anda başımı çevirip baktım. Yolum müsait. Ve arkadaşlar duba şu anda sağımızda kaldı. Durdum. Direksiyonumu tam sağ yapıyorum. Çıktım. Şimdi arkadaşlar bir diğer park şeklini gösteririm size. <clears throat> Yine bunda da sol aynamı ko-, e, takip edeceğim. Daha sonra yine sağ aynamı takip edeceğim. Yine arkadaşlar dubaya aynı şekilde yaklaştım. Yine dubayı daha yeni gösterdiğim şekilde arka kapının orada kelebek camı varsa kelebek camında, kelebek camı yoksa kapının tam dibinde gördüm, durdum. Direksiyonumu şöyle bir ayarlayayım. Evet. Şimdi direksiyonumu tam sağ yapıyorum. Yine sol aynamı takip ediyorum. Bu defa daha yeniki kadar aynamın ortasına gelmeyecek o takip ettiğim duba. Yine aynı, aynı dubayı takip edeceğim. Aracımın arkasında görür görmez duracağım arkadaşlar. Direksiyonum tam sağ. Dörtlerim yanıyor ve geri geri geliyorum. Bakın bu dışarıdaki dubaydı. Evet bakın bu duba değil. Şimdi geliyor benim takip ettiğim duba. Bakın dubanın ucunu gördüm. Az bir şey daha geliyorum. Duruyorum. Şimdi burada yapacağım şey, direksiyonum tam sağdaydı. Direksiyonumu düzlemek. Artık direksiyonumu düzlüyorum. Yerde bakın bir sarı çizgi var. Direksiyonum düz, düz bir şekilde arka tekerim sarı çizgiye basana kadar geliyorum.
Çok az daha. Evet, şu anda arka tekerim sarı çizgiye basıyor arkadaşlar. Direksiyonumu tam sol yapıyorum. Ve geri geri gelmeye devam ediyorum. Yavaş yavaş geliyorum. Aynamdan kaldırımı takip ediyorum. Tekerim fazla yaklaşırsa ikinci hamlemi yapabilirim. Bakın dubaya da yaklaşıyorum. Şu anda arkadaşlar tam paralelliği sağlamak istiyorum. Birazcık ileriye alabilirim. Aracımı biraz ileriye aldım, düzelttim. Kaldırımla aramı tam paralel hale getirdim. Parkım bitti şu anda arkadaşlar. Yine çıkış yapacağım. Çıkarken yine iki hamlede çıkacağım. Biraz aracımı ileriye aldığım için önce geriye alacağım. Aynadan dubamı takip ettim. Geldim. Dubaya yaklaştım. Sensörüm de ötüyor. Durdum. Direksiyonumu artık tam sol yapıp çıkabilirim. Dörtlümü kapattım. Sol sinyalimi verdim. Çıkış yine aynı. Dubayı sağımda görene kadar çıkacağım. Bakın. Çıkarken dubaya çarpacak olursanız çıkarken sınırsız hamle hakkınız var. Acele etmeyin. Durun. Aracınızı geriye alın. Ondan sonra tekrar çıkın. Şimdi ilerliyorum. Dubayı sağımda görene kadar gidiyorum.
Aynamı kontrol ederek, yoluma bakarak çıktım. Duba sağımda kaldı. Durdum. Direksiyonumu tam sağ yaptım. İlerledim. Şimdi arkadaşlar size o kadar dedim ki işte ya çıkarken sınırsız hamle hakkı var. Bir de hani çıkamayacak olsam, tekrar o dubaya çarpacak olsam ne kadar hamle yaparım? üç, dört, beş istediğim kadar yaparım. Bir de üç, dört, beş artık kaç hamle olursa onu yapalım. Şimdi parkıma başlıyorum. Şimdi biraz işte ikinci hamleyi yaptım. Aracı düzledim içeride. Şimdi çıkacağım. Ne yapacaktım? Aracı işte biraz geriye alacaktım. Biraz geriye aldım. Ama diyelim ki hani yeterli miktarda almadım. Direksiyonumu tam sol yaptığımda şu dubaya çarpabilirim. Ya da direksiyonumu tam sol yapmadım. Bakın biraz ilerledim diyelim yani. O da olabilir. Bakın tam sol ilerliyorum ama aracım artık dubayı kurtarmıyor. Şimdi direksiyonumu tam sağ yapıyorum bakın. Tekrar geriye alıyorum aracımı biraz daha. Bunu yaparken de arkadaşlar aynadan tekerinizi takip edin bakın sağ aynadan. Biraz zoomlayalım. Bakın kaldırıma tekerim yakın ama çarpmıyorum bakın. Kaldırıma çarpacağınızı hissettiğiniz anda durun. Kaldırıma çarpmayın. Direksiyonumu tekrar tam sol yapıyorum. Öndeki dubadan artık kurtulabilirim. Aynamı kontrol ederek sol sinyalimle çıkıyorum. Duba sağımda kaldı. Durdum. Direksiyonumu tam sağ yaptım. Ve parktan çıktım. Bakın çıkarken bu da olabilir. Bu dubadan bu şekilde de kurtulabilirsiniz. Ama hani iki hamle değil, yani üç hamle, dört hamle, beş hamle daha yapabilirsiniz. Yeter ki acele etmeyin. Buradan kaldırımlara ve dubalara çarpmadan çıkın. Arkadaşlar daha fazla içerik için lütfen kanalımızı takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.